Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri Urfa Mutfağının lezzetli mekanından selamlar, sevgiler. Biz lezzetini çok beğendik. Umarım sizler de yolunuz düşerse muhakkak uğramanızı tavsiye ederim. Bu arada belirtmek isterim, bu bir reklam değildir. Sadece sizlerle fikir olsun diye paylaşmak istedim. Keyifli izlemeler, kanalıma destek olursanız da ayrıca çok sevinirim. İyi seyirler.
De, kolay gelsin. Bunlar ne oluyor?
Bunlar pide.
Pide.
Tırnak pide, ekmek.
Tırnak pidesi.
Hı hı.
Evet. Kolay gelsin. Merhaba. Başka bir şehirden özellikle burası için geldik.
Hoş gelmişsiniz.
Çok metinizi duyduk.
Hoş gelmişsiniz.
Sizi çekebilirim değil mi? Kann ich mal sich auch aufnehmen?
Hı? Ne yok, çekebilirsiniz ya.
Ha, tamam. Teşekkür ederim.
Siz zahmet bir dakika.
Tabii tabii estağfurullah, buyurun.
Her şeyi kendimiz yapıyoruz.
Maşallah. Evet, me-, e, metinizi duyduk. Ben şöyle geçeyim bir saniye. Şuradan. Lahmacun aldın değil mi? Aa, süper.
Ha, bunlar lahmacun.
Süper.
Çekebilirsiniz.
Wow. Dumanı üstünde. Ha, maşallah. Ellerinize kollarınıza sağlık. Oraya koyuyorsunuz değil mi?
Evet. Orada muhafaza ediyoruz.
O zaman kolay gelsin. Üzerine ne sürüyorsunuz?
Yoğurt yumurta.
Yoğurt ve yumurta.
Evet.
Tamam.
Hamurun içinde ne var?
Hamurumuzun içinde e, tuz, maya, su.
Sadece bu.
Ha, bunlar. Azıcık da şeker atıyoruz.
Ölçüsü var mı?
Valla biz yıllardır bu işi yaptığımız için hep göz kararı.
<laughs> Aynen. Meslek. Değil mi? Kendi mesleğiniz.
Hep göz kararı.
Memleketin neresi?
Urfalıyız.
Ha, Urfalısınız.
Hı hı.
Zaten burası da yani şurada Balıklı Göl'ün şey Balıklı Göl var ya, onun resmi vardı, çok güzel.
Evet. Evet. Oradanız.
Evet.
Siz?
Konya.
Ha, Konyalısınız. Merkez.
Evet. Çörek otu ve susam mı?
Evet, çörek otu var.
Güzel yakışıyor ama.
Evet.
Bir tadına baktım, çok lezzetliydi ekmek.
Afiyet olsun. Sekiz.
Tamam, buyurun. Siz yapın. Yaklaşık kaç dakikada pişiyor?
Beş dakika sürer.
Beş dakika. Teşekkür ederim. Aa, bu şekilde.
Hı hı.
Evet, fırından çıktıktan sonra. Tamam, çok teşekkür ederim.
Hı hı.